Ne olacak?
Yasaya inat, öldürme, yaşat. Yasaya inat, öldürme, yaşat. İnat, öldürme, yaşat.
Katliama hayır! Susma! Haykır! Katliama hayır! Öldürme! Yaşat!
Yasa değil cinayet.
Yasa değil cinayet! Yasa değil cinayet!
Türkiye uyuma, hayvanları uyutma. Susma, haykır, katliama hayır. Susma, haykır, katliama hayır.
Sokakta gördüğünüz, bizimle birlikte sosyalleşmiş bir şekilde yaşayan bu köpeklerin yarın burada olmayacağı için onlar yerine sosyalleşmemiş, insanla uyumlu bir şekilde yaşamayı başaramayacak hayvanların bu sokaklara geleceği ve asıl saldırıların, asıl ölümlerin, asıl kuduz vakalarının o zaman ortaya çıkacağını hepinizin bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bugün biz Veteriner Hekimler Birliği'nin de açıkladığı üzere bilimsel ve etik olan hayvanların kısırlaştırılıp, aşılanıp yerinde yaşatılması gerektiğini savunuyor. Bununla ilgili çalışmaların sürdürülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Var olan tasarıda kısırlaştır, aşılat ama barınakta yaşat seçeneğinin aslında gerçek bir seçenek olmadığını, barınakta binlerce hayvanın asla ama asla birlikte yaşayamayıp birbirini öldüreceği, birbirlerini kendi içlerinde katledeceğini çok iyi bir şekilde biliyoruz.
Görüldüğü bu toprakların Munzur'un evlatları olarak tüm içtenliğimizle sokaktaki dostlarımızın yanlarında olmaya devam edeceğimize,
Sokaktaki dostlarımızın yanlarında olmaya devam edeceğimize,
dostlarımızı barınaklarda ölümle terk etmeyeceğimize,
dostlarımızı barınaklarda ölüme terk etmeyeceğimize,
yaşamları üzerinden yapılan tasarıları reddedeceğimize,
yaşamları üzerinden yapılan tasarıları reddedeceğimize,
sokaktaki dostlarımızın özgürce dolaşmasını sağlayacağımıza,
sokaktaki dostlarımızın özgürce dolaşmasını sağlayacağımıza,
KISIRLAŞTIR, AŞILAT, yerinde yaşat sloganıyla yolumuza devam edip yaşam haklarını savunacağımıza,
KISIRLAŞTIR, AŞILAT, yerinde yaşat sloganıyla yolumuza devam edip yaşam haklarını savunacağımıza,
onların suçsuz yere barınak denilen cezaevlerinde tecrit edilmesine izin vermeyeceğimize,
onların suçsuz yere barınak denilen cezaevlerinde tecrit edilmesine izin vermeyeceğimize,
her canlının yaşam hakkının eşit olduğunu savunacağımıza,
her canlının yaşam hakkının eşit olduğunu savunacağımıza
söz veriyoruz, söz veriyoruz, söz veriyoruz. Bu kanlı kanun değişecek, söz veriyoruz, and içiyoruz.
Bu kanlı kanun değişecek, söz veriyoruz, and içiyoruz.
Ya bir yol bulunacak, ya bir yol açılacak.
Ya bir yol bulunacak, ya bir yol açılacak.
Ya değişecek, ya değişecek.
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 Ya değişecek, ya değişecek.